Ben vermeyeceğim. Özkan verecek.
Bir şey soracağım o gün.
Anladın mı? Özkan ne diyorsa odur. Beni ilgilendirmez.
Dur bir dakika. Ne diye ar- ne diye aradılar seni?
Ben sizin aranızı bozmaya kalkmıyorum.
Seni istiyoruz, Özkan Solmaz'ı bırakacak diye mi aradılar? Ne diye aradılar yani?
Vallahi o kadar annesine babasına soracaksın canım. Bana sormayacaksın.
E tamam söyle, delikanlı bir kızsın ya.
İşte kendine soracaksın. Az önce annesi de dedi bana yine canlı yayında buradayken. Biz Özkan'la şu an konuşmuyoruz dedi. Dün çok kızdım ona tepkiliyim dedi. Özkan'ın annesi haklıysa.
Özkan biraz önce annemle konuştum demedin mi oğlum sen?
Evet, dün konuştuk biz ailesiyle.
Ya dün konuştum ben daha ablacığım.
Hayır bir de dedin ki annemle biraz önce konuştum da dedin.
Annesi haklı alabilir mi Seda abla?
Ya ablacığım bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben annemle dün konuştum. Solmaz'la konuşturdum. Anladın mı ablacığım?
Evet.
Ben böyle mutluyum, böyle iyiyim ben, anladınız mı?
Solmaz Özkan'ın annesi.
Hatta annesi bir sıkıntı var mı kızım diye sordu bana, gülüştük ettik, onun ta- çektik attık. Öyle yani.
Ben anlamıyorum o zaman burada kim oynuyor bana?
Hiç zannetmiyor.
Lütfen annesi haklı alabilir miyiz Seda abla?
Ya bir şey soracağım sana. Buradan çıkıp gittiğin zaman buradan buradan çıkıp gittiğin zaman buradan çıkıp gittiğin zaman sen niye ailemi arıyorsun?
Ben yalancı duruma düşmek istemiyorum. Özkan sen düne kadar benim yanımda bu kadar konuşmuyorsun. Ben anlamıyorum sizi ya.
Niye ailemi arıyorsun?
Senin aileni arayacağım ya.
Sen buradan çıkıp gittiğin zaman ben annemle konuşup bak beni dinle.
Sen buraya demedin mi sen güzel için geldim diye?
Bak bak ben buradan çıkıp sen buradan çıkıp gittiğin zaman ben babamla konuştum.
Tamam sen hiç konuşma. Ben seninle konuşmak
Sen annemi arıyorsun orada.
Tek tek
istemiyorum Özkan lütfen.
Telefonla ben konuşurken duyuyorsun.
sakin.
Konuşmak istemiyorum. Ben sadece annemle konuşmak istiyorum.
Sakin.
Ailemi arama.
Burada kim kim konuşuyorsa doğrular konuşacak. Ben burada her zaman dürüstlüğümle, dürüstlüğümle, dobroluğumla yerim belli. Anladın mı? İnsanlar kimin gerçek olduğunu görüyorlar. Bana kimse oynamasın. Daha önce burada Ceren'le Oğuz görüşmesi oldu inat üzerine. Oğuz nerede, Ceren başka kanallarda. Ne oldu? Büyük aşka ne oldu? Millet görüyor kimin gerçek olduğunu.
Büyük aşk yani kanalda buluşacaklar büyük aşk.
Birazcık gerçek olun burada. Burası Star T V, evleneceksen gel. Anladın mı? Kimse kimseyi kandıramaz. Anladınız mı? Herkes ayağını denk kalacak.
Oğuzcum ben
Sen on gündür benimle görüşmen vardı. Benim ailem şu an iki gündür, ben üç gündür gözyaş döküyorum evimde. Sen biliyor musun? Ben burada on günü sana zaman ayırdım. Anladın mı? on gün benimle görüşüyorsun. Beni seviyordun, beni beğeniyordun. Solmaz da buradaydı daha önce bana gelmeden önce.
Bak yanlış anlama benim bak benim kişiliğimle bak bir şey söyleyeyim sana.
Solmaz da burada dans ediyordu. Solmaz da daha önce burada dans ediyordu. Daha yeni mi gördün onu?
Bak bir şey söyleyeceğim sana, benim kişiliğimle temiz hiçbir zaman unutma.
Sen sözünde duracaksın.
Biliyor. Bak bunu söyledin diye bak bunu bak.
Erkeksin sen, ben kadınım. Ama sözünde duracaksın. Hayır, sen sözünde durmadın.
Ben her zaman bak ben her zaman sözümün arkasındayım.
Sen sözünde durmadın.
Şu anda sözümün arkasındayım. Ben Solmaz desem Solmaz da gittiği yere kadar gidecek, anladın mı?
Allah mutlu etsin. Allah'ım daha güzel günler versin sana.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Önemli olan sözün arkasında durmaktır. Anladın mı? Beyefendisin. Lütfen.
Sen canlı yayında kendini göstermek için insanları bozuyorsun karşında.
Ağzından çıkan sözleri lütfen kulağınız duysun.
Sen canlı yayında kendini göstermek için yetmiş önünde insanları bozuyorsun karşında.
Kimse beni ezemez. Hayır.
Budur falan filan.
Özkan diyorum ki ben, Solmaz daha önce burada vardı. Ortada dans oynuyordu. Bana gelip burada mı canlı yayında gördüğünde daha mı iyi oldun?
Ya olabilir Allah Allah, insanlık hali, ben de oynuyorum. Dün ben de oynadım.
Senin madem o kıza karşı bir şeyler hissediyorsan, daha benimle görüşmen bir gün geçmedi üstünden. Bu mudur senin sevgin? İnsan sevdiğine çaba göster, peşinden gider. İstediği kadar. Latif Doğan kaç defa gitti kadına çok mutlu. Ha? Latif Doğan kaç defa kadının kapısında yattı?
Ya bana Latif Doğan'dan Allah Allah.
Bugün de kadın arkasında durun, sahiplenin.
Kadınlar da sevdiği erkeğe sahip çıksın o zaman.
Ben sevdiğime sahip çıkarım.
Ya sen nereye sevdiğine sahip çıkıyorsun ya?
Ben sevdiğime sahip çıkarım. Merak etme.
Neyine sevdiğine sahip çıkıyorsun ya Allah aşkına ya?
Gel. Ya.
Keşke.
Bak kanalım, bunu söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Tek tek konuşun çocuklar.
Kusura
Kürşat
Özkan yine de
bakma yani.
şöyle kay da birbirlerini görsünler.
Özkan, ailenin kararı yine de önemli bizim için.
Görmüyorlar.
Yani senin için de önemli olmalı. Ailenin ne istediği önemli, annenin babanın ne dediği de burada.
Şunu şu göz.
Sırf hani ben ne istersem onu yaparım çok doğru bir şey değil Özkan. Bak annen baban farklı düşünüyor.
Bak Uğur abi. Çalışır gene sevdiğim insana bakarım.
Ama onların da rızası olsun yani.
Ya olsun da yani şöyle bir şey var. Ben bir ailemle konuşayım. Ben daha ailemle dün konuştum. Solmaz'ı da konuşturdum. Yani bu ne oyun dönüyor ben onu anlamadım ki. Yani güzel sen buradan çıkıp gittiğin zaman sen benim ailemi niye arıyorsun?
Bir şey soracağım sana. Sen on gündür benimle görüştün.
Sor.
Daha üstünden yirmi dört saat geçmedi de ne ara kıza sevgi dönüyor? Ne ara o sevgi yetişti sende?
Ne? Ya o benim kalbim Allah Allah sana ne?
Nasıl kalbin ya? O İnsan bir kalp taşar.
Var bir ailem için biri sevdiğim kız için atar, anladın mı?
Bir, bir kalbin için her bir kadın giremez. Ya bu nasıl bir sevgidir?
Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Özkan güzel mi aramış senin aileni?
İyi de
Evet ben bak ablacığım buradan çıkıp gittiği zaman geldi burada talibi vardı çıktı. Reklam arası ben babamı aradım. Babamı ararken annemin telefonu çaldı. Güzel aradı dedi. Bu.
Ne?
Evet Seda abla, ben yalan söylüyorum, bunlar doğru söylüyor. Türkiye görüyor.
Aramadın mı şimdi sen annemi?
Kimin gerçek olduğunu görüyor Allah aşkına ya. Bırakın ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yakan bırakın artık.
Bir dakika.
Gidin yolunuza bakın ya.
Güzel bir şey söylemek istiyorum. Özkan senin karşındayken ben sana özellikle dedim ki iyi düşün. Yok dedin. Yok işte dikkat etmeli benim karşımdaki erkek dedin.
Uyardım birkaç defa.
İşte tırnakları uzun, tırnağını kesmiyor dedin. Çocuğu ezdin, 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 ezdin. Kararım olumsuz dedin, bıraktın.
Seda abla.
Şimdi neyin peşindesin
Ben
Seda
onu anlamadım.
anlatamıyorum.
ablacığım sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ben Özkan'ı kıskanmıyorum.
Seda ablacığım.
Özkan'ı kıskanmıyorum. Solmaz'ı da kıskanmıyorum.
Ondan aldım.
İkisi de olmak istiyorsa mutlu olsunlar. Benim kızdığım nokta,
Tamam.
Çok şükür mutluyum zaten.
siz de burada dediniz, benim de ailem izliyor. Demedi mi buraya annesi babası da sırf oraya güzel için gönderdik.
E tamam sen istemedin, olumsuz dedin.
Güzel istiyorum ama haklı da ben güzel olmasa çıkıp gideceğim dedi.
Aa, gitmedi, evlenmeye geldim vazgeçtim dedi çocuk.
Gitmiyor. Tamam gitmiyor da o zaman ne ara kıza karşı sevgi dönüyor? Ben onu istiyorum açıklamasını.
sevgi değil ayol, denemek istiyor ya.
Öyle diyor.
Şu anda bizim ar- bak ben sana bir şey söyleyeyim mi canım?
Öyle diyor.
Şu anda bizim aramızda aşk yok. Şu anda arkadaşız, birbirimizi tanımaya çalışıyoruz.
Olabilir.
Anladın mı beni?
Sen dün bana meydan okutuyordun.
Sen bulunmaz Hint kumaşı değilsin yani.
Sen öyle değilsin. Sen öyle değilsin.
İnsanları küçült küçült küçült.
Sana güzel güzel dans dansın dans bile kalmaz orada.
Baba tek tek yırtınma.
Tek tek.
Ha et de görelim.
Ama
Etmeyeceğim, ben senin gibi gelmedim.
Şişirme beni, sus.
Burası evli program.
Ah canım.
peki,
Keşke dans ettiğin kadar da gelin talipleriyle ilgilensen çok iyi olacak.
Ah canım. Hadi ben dans ediyorum. Sen niye şarkı okuyorsun?
Okuyorum, istiyorlar okuyorlar.
Evlilik programıysa.
İstiyorlar okuyorum.
E beni de istiyor işte.
Ben mi istiyorum? Sen diyorsun burada ben küçüklüğümden dans seviyorum.
Benim de istiyorlar oynamamı.
Ben diyor muyum küçüklüğümden dans seviyorum, şarkı seviyorum de. Sen diyorsun. Ben en azından şarkı söylüyorum ama talibimle de
Söylerim, seni mi derdi?
İkinizi de
ilgileniyorum.
peki, peki.
seviyoruz. İkinizi de seviyoruz kızlar.
Ee, anlaşıldı ki e, onların görüşmesi
Evet.
Biz burada iyiyiz böyle ablacığım.
devam ediyor. Sen e, bundan sonra önüne bakacaksın.
Sakin.
Önüme bakacağım, bir de bir şey rica edeceğim.
Hayır, istemeyen sensin.
Solmaz da Özkan da kesinlikle ve kesinlikle Adımı kullanmayın.
Ha.
Lütfen kendi işinize
Ya zaten
Sen de bizim kullanma.
bakın, kendi mutluluğunuza bakın. Beni karıştırmayın.
Sen de bizim kullanma bize Ahmet canım.
Ben size niye kullanacağım? Bitmiş gitmiş bir şey var ya.
Hadi canım hadi hadi.
Neyiniz kullanacağım?
Sen de bizim kullanma.
Sizi görüşüyorsunuz, ben değil. Lütfen de arama girmeyin bir daha.
Ne? İyi, iyi de öyle bir şey yok ki sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun ayol.
Sokmayın konunuza güzel ismini. E sen demedin mi dün güzele meydan okuyorum? Ben sekiz dokuzluk mu dokuz sekizlik diyordum. Sen
dokuz
Ben
dokuz sekizliksen ben on
sekizlik.
Peki.
onlukum. Ben on onluk.
Peki karar anı.